Dediğin kadar profesyonel biri mi bu adam Mine? Emin misin?
Herhalde yani kızım. Geldik zaten.
Çocuğu çaldılar mı?
Ha, yok. Hayır.
Siz mi verdiniz?
Evet. Ama Hülya beni zorladı.
Tehdit mi etti sizi?
Yani tam değil.
Para aldınız anladığım kadarıyla çocuğu vermek için.
Fatih, sen ne yapmaya çalışıyorsun?
İznin olursa durumu anlamaya çalışıyorum Mineciğim. Filiz Hanım, siz Alman vatandaşısınız değil mi?
Evet.
Peki geri dönmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki geri döneceğim. Çocuğumu alacağım, hemen gideceğim. Ya asla burada büyütmek istemiyorum. Tabii Kerim de gelirse. Ama eminim gelir.
Almanya'da hastaneye Hülya Hanım'ın kimliğini beyan etmişsiniz. Öyle söyledi Mine.
Yani avukatın her şeyi bilmesi gerekiyordu.
Evet, bu durumda resmi evrakta sahtecilikten dava açılacaktır hakkınızda. Almanya'ya gitmenizi hiç önermem. Bir de üstüne bebek satmak eklenirse Almanya'da çok çok iyi bir avukat bulmanız lazım. Yanlış anlamayın ama tüm bunları karşılayabilecek maddi durumunuz var mı?
Ben bebeğimi satmadım. O kadın kandırdı beni.
Bakın Filiz Hanım, karşınızdaki aile çok güçlü ve varlıklı. Onların varisinden bahsediyoruz. Parça parça ederler sizi. Hem davayı kaybedersiniz hem de suçlu çıkarsınız.
Fatih sen niye böyle konuşuyorsun? Ben gerçekten anlamadım yani. Hani çocuk oyuncağıydı? Hani anne her şıkta haklıydı? Ne oluyor şimdi böyle?
Biraz araştırma yaptım Mineciğim. Filiz Hanım'ın sabıka kayıtları da bayağı sorun olacak.
O zamanlar ben çok gençtim. 2 senedir temizim ben. Hem ne alakası var ya? Bana bak. Sen bu işi halledemesen de ben çocuğumu alacağım. Anladın mı? Bu ne ya? Bu mu bulduğun o çok iyi avukat? Hadi kalk Mine, kalk. Elinden gelse beni kendi elleriyle tıkacak içeri. Pislik!
Yani Fatih ya.
Ötlerini patlattım.
Seninle iş yapmak zevkli.